Herkese merhaba arkadaşlar. Son günlerin en yarı ciddi programı GONK başlıyor. Son bir yılın en konuşulan vakası koronavirüs ve koronavirüs için son bir yılda yoğun araştırmalar yapılıyor ve koronavirüsün bir yıl içerisinde yapılan araştırmalar sonucu insan üzerinde tökezleme, konuşma bozukluğu, dalgınlık, bir de ne yapıyordu? Unutkanlık, unutkanlık yapıyor bir de. Ama bakın bence en kötüsü dalgınlık. Yani dalarsın ocakta çayı unutursun. Dalarsın ocağı açık unutursun. Dalarsın ocakta yemek yakarsın. Ama bakın en kötüsü Allah vermesin evlerden uzak, dalarsın hamile kalırsın. Beraberim. Bakın dalgın Ayşe diskotekte hamile kaldı. Ayşe kızımızın evde bir akşam canı sıkılıyor ve ne yapayım ne yapayım diye düşünürken gideyim de diskotekte iki tek atıp kendime geleyim diyor. Ve diskoteğe gidiyor. Sonra yanına bir dönemin en ünlü çapkın playboyu Comanchero Kazım geliyor. Ayşe'yi bu halde gören Comanchero Kazım fırsatı kaçırır mı? Gel demiş, bak şurada ne var? Yani Ayşe zaten kendi değil ama Comanchero yeterince kendinde. Öpmüş, öpmüş, öpmüş ve hamile bırakmış. Biz belgelerle konuşuyoruz ve Gonk'ta yalan yok. Ve bakın yine çok ciddi bir araştırma var. Koronavirüsün hayatımızdaki etkileri maalesef bitmiyor. Pandemi döneminde de yine insanlar üzerinde birçok etki yarattı koronavirüs. Bunlardan bir tanesi de kilo alma problemi. Yani insanların on kişisinden altısı altı nokta altı kilo almış pandemi döneminde. Aranızda altı nokta altının üzerine çıkan varsa yorumlara yazabilir. Rekor kaç görelim. Bakın yedi yirmi dört evde olan herkes canı sıkıldıkça yemiş. Yemiş de yemiş.
Kahvaltı ederken öğle yemeğini düşünüyorum.
Yemiş de yemiş, yan gelip yatmış ve şişmiş kilo almış. Yani ben de başta olmak üzere herkes yağlandı, göbeklendi. Bakın hareketler azalmış, spor salonları kapanmış, yani evde spor yapanların sayısı da azalmış. İnsanlar evde bir de en başlarda çok hevesliydi spor yapmaya ama zamanla sıkılmışlar anladığım kadarıyla. Yani spor salonunda bir görev haline gelen spor evde biraz boş ders tadında geçmiş.
Ve gün geçmiyor ki pandeminin insan üzerinde bir etkisi daha olmasın. Arkadaşlar pandemide özellikle evli çiftler çok etkilenmiş. Boşanmalar arttı, tartışmalar arttı, kavgalar, gürültüler derken bir de aldatmalar artmış pandemide. Ne oluyor cazı cazı? Pandemi var. Patlayacak ha. Şşt. Hani pandemi var, kimi buldun da aldattın demeyin çünkü bu online aldatma. Online yani uzaktan aldatma. Aslında uzaktan aldatma ama hani ellemedim ki. Yani ellemeden etmeden sayılır mı öyle? Çok saçma. Ya online, o uzaktan eğitim gibi işte. Yani uzaktan aldatma aslında uzaktan ama o da aldatma sayılır. Sayılmış da zaten. Ve çiftlerin birçoğu da online aldatma yüzünden yine soluğu herkes mahkemede almış yani. Yani pandemi bitse de aslında artık bir an önce online değil de hani yani en azından hani yaptığına değse. Patladı. Ucuzunu almışlar, yedeğini de almamışlar. Başka da yok. Çekimi de yarım bırakamayacağıma göre mum ışığında şu anda programı yapıyorum ben burada. Arkadaşlar koronavirüsün insan üzerindeki etkileri bitmiyor saymakla. Bakınız gençlerin doğum hızı düşmüş Türkiye'de. Yani gençler Türkiye'de, Türkiye'de canım kendim. Yani gençler Türkiye'de pandemi döneminde doğum yapmama kararı almışlar. Yani aslında e, ürememe, çiftleşmeme kararı almışlar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamasına göre geçtiğimiz yıla göre binde on üç virgül dokuzdan binde beş nokta beşe kadar düşmüş doğum yapma oranı. Yani aslında hani biz pandemide böyle yoğun bir nüfus artışı beklerken istenilen e, sayıya ulaşamamışız. Yani evde kimse hiçbir şey yapmamış. Kimsede tık yok. Ve çocuk yapmama sebepleri ise gelecek kaygısı, işsizlik, para kazanamama ve dünyanın kirlenmesi olarak gösterilmiş ki çok doğru sebepler aslında. Yani hepsi demiş ki bu kirli dünyaya çocuk getirmek istemiyoruz. Ben de yapmadım. Ben yapmadım. Ben de hiçbir şey yapmadım. Gençler artık bilinçli, duyarlı ve bu durumdan korunmuşlar. Alkışlar gençlere gelsin. Pandemide sevgili izleyenler evlilikler azalmış. Bakın bu çok ciddi bir durum aslında. Evliliğin azalması, yani nüfusun artışı için evlilik gerekiyor. Evlenmek için de iki gencin birbirine evet demesi gerekiyor. iki bin on dokuz verilerine göre, burayı kopya çekiyorum. iki bin on dokuzda beş yüz kırk iki bin evlenen çift varken beyler, iki bin yirmide bu sayı dört yüz seksen yedi bine düşmüş. Yani gençler pandemide evlenmeme kararı almış. Beyler oyalamayın artık bu kızları. Bakın bu kızlar yüzük bekliyor, teklif bekliyor, evlilik istiyor bu kızlar. Kızlar bakın siz de bu adamları çok sıkmayın. Neredesin? Kimlesin? Yapmayın. Bu sefer adam diyor ki ben evleneceğim de yarı açık cezaevine mi gireceğim? Ya öyle geliyor aslında adama biraz. Ama ciddi bir durum var ki ortada, evlilik oranı azalmış. Ben mi evliyim? Ben mi kurtarayım? Bana mı düştü bu görev? Yapamam Arkadaşlar bakın çocuk sayısı azalmış, nüfusu tek başıma arttıramam. Evlilik sayısı azalmış, her gün biriyle evlensem yükseltemem. Yani nüfus azaldı, Aykut koş. Ben neye, arkadaşlar benim elimden ne kadar gelebilir? O yüzden bu görevde tek kalmak istemiyorum. Düğün yapamamaktan da biraz yakınmış insanlar, çok doğru aslında. Oda nikahı diyorlar beş kişiyle on kişiyle. altmış beş yaş üstü yasağı var, anne baba gelemiyor neredeyse. O yüzden bunlar da biraz caydırıcı sebep olmuş aslında insanlarda. Pandeminin başında düğün yine yapılıyordu biraz değil mi? Öyle sopalarla halaylar falan çekiliyordu. Ama bir gün bir amca düğünde dedi ya, e, ben Covid olduğumu sakladım. Eğer herkes öğrenseydi sülalemden kimse düğüne gelmezdi diye. Sonra koca sülale Covid oldu. E tabi yani Sağlık Bakanımız da durur mu? Yapıştırdı cezayı, yapıştırdı yasağı. Artık düğünler de yapılamıyor. Alsın gençler, sıkın dişinizi. Az kaldı, pandemi bitecek, eski güzel günler geri gelecek inşallah. Ve arkadaşlar ışığım da söndü, dekorum da dağıldı ve Gonk'un sonuna geldik. Program bitti. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hayatı yarı ciddiye alın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.